Merhaba arkadaşlar, New Look YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 29 Temmuz'da BİM mağazalarına gelen Free Sound kablosuz Bluetooth'lu kulaklıktan bahsedeceğiz. Kutu açılımını yapacağız. Nasıl bir telefona bağlanır, sesi nasıl verdiği hakkında da bilgi verip videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. İsterseniz kutunun kendisine ilk başta bir bakalım. Arkadaşlar kutunun üzerinde Free Sound yazıyor. Yani kendi markası. Kırmızı renk seçeneğini almıştım arkadaşlar. Kendim kullanacağım için. İsterseniz siz erkek veya başka birini alacaksanız orada beyaz seçeneği de vardı. Tabii çabuk gitmeniz lazım. Kapıyorlar yoksa. Burada kendisinin kırmızı olduğundan göstermiş bize arkadaşlar. Kutuyu çevirelim. Burada teknik özelliklerinden, paket içeriğinden bahsetmiş arkadaşlar. Burada teknik özelliklerinden bahsedecek olursak, Bluetooth 5.0 hızlı veri aktarımı. Çok hızlı bir şekilde aktarılabilen en son versiyonu kullanmış Bluetooth'un. Free Sound 4.2 GHz hız. Çalışma süresi 2,5 saat. Arkadaşlar 45 dakikada şarj oluyordu. Ben getirir getirmez size göstermek amaçlı şarj bir 10 dakika yaptım. Hatta şarj olmadığı için tek kulaklık yanıp sönüyordu. Birazdan görürüz, belki sönmüştür ışığı. Çekim mesafesi 10 metre. 10 metre uzağa gidip telefonunuzu siz başka bir yerde koyduğunuzda 10 metre uzakta çekebilme özelliği var yani arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Paket içeriği bir adet kulaklık, şarj ünitesi. Şuradaki üniteden bahsediyor arkadaşlar. Mikro USB şarj kablosu. Adaptör çıkmıyor arkadaşlar. Kendisinin şarj kablosu çıkıyor. Bu da yeter. Artık bununla da yetinmeye başladık. Kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Baya büyük bir yazı. Burada silikon koruma kılıfı. Arkadaşlar şarj ünitesine koruma kılıfı yapmışlar. Bir de yanına asma vermişler. Eğer cebinize falan koyacak olursanız yani cebinize asabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey ama ben asmayı tercih etmem. Gerçek kablosuz özgürlükten bahsetmiş. Kablosuz bağlantı, stereo sound, dahili mikrofon. Arkadaşlar şimdi isterseniz kutumuzu açalım. Arkadaşlar kutumuzu açalım. Kutuyu açtığımızda bizi kulaklığımızın kendisi ve şarj ünitesi karşılıyor arkadaşlar. Böyle olur kendileri. Yani güzel şık bir tasarımı var gerçekten. Siz beyaz rengi de tercih edebilirsiniz. Bu zaten kutusu. Bunu kenara alalım.
Bunu da böyle jelatinlemişler ama çıktı. Bu arkadaşlar şarj ünitesi. Görmüş olduğunuz üzere altında da micro USB girişinin soketi var arkadaşlar. Bunu şarj etmek için. Bunu sadece yapmanız gereken, görmüş olduğunuz üzere ışık da yandı, görünüyorsa orada. Bunu da taktığınızda sadece bunu yapmanız gerekli. İçinden çıkan micro USB şarj kablosunu buraya takıyorsunuz. Taktık arkadaşlar. Sadece size gerek olan tek şey bir tane adaptör. Adaptörü aldığınızda şuraya takın. Yani zaten bunu bilirsiniz. Bu kadar. Bunun şarj olması için gereken tek şey buydu. Bunu da taktık. 45 dakika süreyle şarj ettiğinizde pur olarak şarj olmuş şekilde size gelecektir. Ama ben birkaç dakika önce sizlere göstermeden önce çekmiştim. Kulaklığımızı çıkaralım. Çıkardığıma dair de uyarı veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yanıp yanıp sönüyor. Bunu da çıkaralım. Bunu kenara alayım ben. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu da buna koruma kılıfı yapmışlar. Güzel bir şey. Yani korunması için. Yani taşımak için de olabilir. İçinden çıkan bu asma. Asmayı da cebinize takabiliyorsunuz herhalde. Bunu onun için yapmışlardır. Burada geçirme yeri var. Bu şekilde geçiriyorsunuz. Bakın asılı kalıyor. İyi bir şey. Buradan çıkan başka bir şey yok. Bir adet büyük bir ferman gibi kullanma kılavuzu. Buradan çıkan başka bir şey yok arkadaşlar. İsterseniz telefonumuza eşleştirmeyi de gösteririm. Arkadaşlar telefonumu getirdim. Bluetooth özelliklerini açacağım arkadaşlar. Burada daha fazla yer dediğinizde yenilemek için şansınız olabilir. Yenile dediğimde telefonum bulacak. Arıyor şu an. Bulsun. Arkadaşlar şurada buldu kendisi. FREE Sound FS23 yazıyor arkadaşlar. Bağladığımızda eşleştirme gerektiriyor diyor arkadaşlar. Ben de eşleştir dediğimde arkadaşlar eşleştiriliyor şu an. Eşleştirildi. Pili %100 etkin. Yani şu an şarj olmuş bir şekilde önümüzde duruyor. Çağrı cevaplamak için arkadaşlar size birkaç tane daha özellik söyleyeyim. Bunu kenara alayım. Çağrı cevaplamak için sadece şu üstünde bulunan küçük bir tuş var. Şu an kamerada görünüyor mu bilemiyorum.
Burada bulunan küçük tuşa bir kere bastığınızda çağrıyı cevaplayabilme özelliğiniz bulunuyor. Tekrar aramak için çift basıyorsunuz arkadaşlar. Çift bastığınızda tekrar eski, yani o anki çağrı yapan kişiyi tekrardan arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Tabi kablolu kulaklıklara bakarsak güzel bir özellik. Yani bir AirPod değil ama kendisi güzel. Ses kalitesinden de bahsedeyim arkadaşlar. Baslı ama yani çok da baslı değil. Yani tam olarak istediğiniz müzik tarzı bu şekilde çıkacaktır. Çok da baslı değil. Yani güzel, ben hoşuma gitti çalma şekli. Arkadaşlar isterseniz kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BİM mağazalarına gelen Free Sound marka bir Bluetooth'lu kulaklık açtık. Kutu açılımını yaptık. Kendisinden bahsettik. Teknik özellikleri de anlattık arkadaşlar. Bir AirPod olmasa da yani güzel çalan bir kulaklık arkadaşlar. 80 yok arkadaşlar, 50 liraydı, şaşırdım, kusura bakmayın. 50 lira civarında bulabilirsiniz bunu BİM mağazalarında. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda bu gibi ürünlerin gelmesini istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Hoşça kalın.